Güvenin olmadığı yerde kaygı hüküm sürer. Kaygı ve endişe frekansı kişinin yaşama sevincinden, neşesinden, iştahından ve huzurundan çalarak manevi savunma sistemini yıpratır. Bu hal devam ettiği müddetçe hatalara karşı açık olmasına neden olur. Yaşamdaki her şeyi kontrol edemeyiz ve yaratılmış olan hiçbir şey mükemmel değildir. Bunu unutmayın. Bu sebeple insan elinden geleni icra ettikten sonra Allah'a hakkıyla tevekkül etmelidir. Tevekkül aynı zamanda kontrolcü, detaycı ve mükemmeliyetçi benliğin altında gizlenen hata yapma kaygısını da şifalandırır. Allah bize yollarımızı dosdoğru göstermişken biz ne diye ona tevekkül etmeyelim? Bize yaptığınız eziyete elbette katlanacağız. Tevekkül edenler yalnız Allah'a tevekkül etsinler.